Evet, tiroid hastalıklarını konuşacağız. Ee, tiroid, tiroid kıkırdan ön ve alt kısmında lokalize iki lateral lobu, bir ismusu ve bir piramidal lobu olan e, ve tiroid hormonlarını salgılayan bir organ. E, süper ve inferior tiroid arterlerden besleniyor ve e, süper ve inferior laringeal sinirlerle de yakın anatomik ilişkisi var. E, tiroidin e, embriyolojik dönemdeki e, anomalileri e, yukarıdan aşağıya inme sırasında e, olan anomalilerdir. Retrosternal e, tiroid dediğimiz zaman e, aşağıya doğru fazla inmesi, bazen arkus aortanın üstünde olabiliyor. E, piramidal e, lingual tiroid dediğimiz atireozis veya tiroidin aşağı inmemesi, yukarıda kalmasıdır. Lateral aberrant tiroid aslında bu doğru bir deyim değil. E, tiroidin lateralde, e, orta hattın dışında lateralde olması gibi bir durum söz konusu değil. Bu e, iyi diferansiye papiller kanserin e, servikal lenf nodlarını tutup e, lenf nodu görüntüsünün ortadan kalkıp e, yerini tamamen tiroid dokusunu almasıyla karakterize bir durum. E, piramidal lob e, dediğimiz e, tiroglossal ductus'un kalıntısıdır. E, tiroglossal ductus embriyolojik hayatta fibrozise uğrar ve fibrotik bir bant olarak e, sonlanır. Eğer e, tiroglossal ductus tamamen fibrozise e, uğrayıp e, fibrotik bant almayıp e, bir kısmı açık kalırsa tiroglossal ductus kisti dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Bu boyunda bir kitleyle kendini gösterir. E, bunların kabaca yüzde birinde kanser gözükür. O nedenle e, tiroglossal ductus kistlerinin e, çıkartılması, eksize edilmesi e, uygundur. Şimdi tiroid hastalıklarında niye cerrahi yapıyoruz? E, temel olarak iki sıklıkla yaptığımız iki e, endikasyon var. Bunlardan bir tanesi malignite varlığı veya şüphesidir. E, diğeri hipertiroidizm. Bunun yanı sıra çevre dokulara bası belirtileri, kozmetik nedenler de olabilir. Bunlar e, çok e, günümüzde çok daha nadir gözüken nedenler. Tiroid hastalıklarında değerlendirmeyi nasıl yapıyoruz? Hikaye, fizik muayene önemli. E, malignite şüphesi olan durumlar dedik. Burada ayırt etmede e, işimize çok yarayan bir yöntem var. İnce iğne aspirasyon biyopsisi. E, hipertiroidizm diğer bir neden. E, Bizim tiroidektomi, e, sık tiroidektomi yapmamız, e, tiroidektomi gerektiren nedenlerden biri. E, bunun tanısına tiroid fonksiyon testleriyle T S H ve T dört ile çok rahatlıkla koyuyoruz. Tiroid antikorları e, tiroidit e, tanısını koymada e, işimize yarıyor. E, yine Graves hastalığında e, long acting tiroid stimülatörlerin varlığı bizim tanıyı koymamızda yardımcı oluyor. Tiroid ultrasonu oldukça sık kullanılan bir yöntem. Artık muayenenin bir parçası gibi düşünebiliriz. E, şüphelendiğimiz her durumda mutlaka ultrason yapılması lazım. E, küçük nodülleri değerlendirmek için yine tiroid ultrason bize son derece yol gösteriyor. Tekrar altını çizmek istiyorum. Muayenenin bir parçası gibi düşünebiliriz artık tiroid ultrasonunu. Mutlaka yapılması lazım. Tiroid sintigrafisi ince iğne aspirasyon biyopsisinin olmadığı dönemlerde benign malign ayrımını yapmada bize yardımcı oluyordu. Ancak günümüzde e, ince iğne aspirasyon biyopsiyle çok daha sağlıklı bir şekilde tanı koyabildiğimiz için e, endikasyonları oldukça e, sınırlandı. Hipertiroidizm tanısını nasıl koyuyoruz? Azalmış veya ölçülemeyen T S H, e, yükselmiş T üç, e, T dört, özellikle serbest e, T dört e, bize yol gösteriyor. T S H'ın baskılanması yol gösteriyor. Graves'te yüksek antikor düzeyleri e, yine bize yol gösteriyor. Şimdi hipertiroidizm, e, cerrahi gerektiren hipertiroidizm nelerdir? E, Graves hastalığı, toksik diffüz guatr, tipik olarak Graves'te nodüller yoktur. E, toksik nodüler guatr ve toksik tiroid adenom. Toksik nodüler guatr'da bir multinodüler guatr söz konusudur. E, birden fazla her iki tiroid bezi büyümüştür e, ve e, birden fazla nodül vardır. Toksik tiroid adenomunda klasik olarak tek bir lobda tek bir kitle vardır. Tek bir hücre klonundan kaynaklanan bir adenom söz konusudur. Karşı taraf tiroid bezi supresedir ve e, hipertiroidizmin nedeni dominant, büyük, e, tek lobla sınırlı adenomdur. Şimdi Graves hastalığı özellikle batıda e, tirotoksikozun en sık nedenidir. Kadınlarda çok daha sık gözüküyor. E, burada tiroid Graves bir çeşit otoimmün hastalık. E, burada tiroid e, e, T S H'a bağlanan antikorlar T S H'ı e, salgılanmasını uyararak, T S H'ı aktive ederek e, tiroid bezinden tiroid e, hormonu yapımını uyarıyorlar. Ve sonuçta hipertiroidizm ortaya çıkıyor. Bunun klasik üçlemesi hipertiroidizm, e, guatr ve e, egzoftalmidir Graves'in. Graves triad dediğimiz şey.
Egzoftalmi dışında pretibial ödem, dermopati, akropati, tırnaklarda e, deformasyonla kendini gösteren vitiligo, jinekomasti gibi e, diğer tiroid dışı bulgular da vardır. Hipertiroidizm tedavisinde ne yapacağız? Hipertiroidizm tedavisinde e, kalıcı iki yöntem var. Biri radyoaktif iyot tedavisi, diğeri de cerrahidir. Fakat e, <clears throat> hipertiroidizm tanısı konulduğu zaman mutlaka bir kere ötiroidizmi sağlamak lazım. Yani tiroid hormonu düzeyini normale getirmemiz lazım. O nedenle hipertiroidizm tanısı konulduğu zaman mutlaka antitiroid ilaçlar başlanıyor. Burada da propiltiyourasil ve metimazol e, özellikle ön plana çıkıyor. Ötiroid hale geldikten sonra radyoaktif iyot tedavisi veya cerrahi tedavi yapılabilir kalıcı tedavi için. E, radyoaktif iyot e, tedavisi için bazı kontraindikasyonlar var. E, genç hastalar, Graves oftalmopatisi olan hastalar, hamile olma veya radyoaktif iyot tedavisi sonrasındaki altı ay içinde hamile kalmayı düşünen hastalar, emziren kadınlar, e, kanser açısından şüpheli nodüllerin varlığı, büyük guatr gibi durumlarda radyoaktif iyot tedavisi e, uygun değil. E, bu durumda tıbbi tedavide başarısızlık olması durumunda veya tolere edilememe durumunda radyoaktif iyot tedavisi yine uygulanamayacağı için cerrahi tedavi tercih edilir. E, radyoaktif iyot tedavisi günümüzde sıklıkla kullanılıyor uygun olan hastalarda, özellikle küçük guatr durumunda. E, çünkü e, cerrahinin getireceği riskler azalıyor. Özellikle e, ileri yaşta e, ve tıbbi riski yüksek olan hastalarda e, tercih ediliyor. Ne tür bir ameliyat yapacağız cerrahi tedaviye karar verirsek? Artık günümüzde tiroid cerrahisinde subtotal tiroidektomi, yani tiroidin bir kısmını bırakma gibi bir yöntem e, kullanılmıyor. E, subtotal tiroidektomi yapıldığı zaman geride kalan tiroid bezinde sıklıkla problem oluyor, nodüller gözüküyor ve ileride tekrar ameliyat gerekebiliyor. O nedenle e, bu artık tercih ettiğimiz bir yöntem değil. Yani tiroid ameliyatı ikinci kere yapıldığı zaman e, olabilecek komplikasyonlar, yani sinir zedelenmesi, kalıcı hipoparatiroidizm gibi komplikasyonların riski on kattan fazla artıyor primer ameliyata göre. O nedenle tiroid ameliyatını o şekilde yapmamız lazım ki bir daha tiroid ameliyatı gerekmesin. O nedenle Graves ve toksik nodüler guatrda total tiroidektomi yapıyoruz. Toksik adenom tek taraflı olduğu için tercih edilen şey tek taraflı total lobektomidir. Karşı tarafı da hiç disek etmemiz, etmememiz lazım ki ileride bir problem olacak olursa buranın ameliyatı kolaylıkla yapılabilsin.
E, malignite şüphesi diğer bir tiroidektomi endikasyonu dedik. Ne zaman maligniteden şüpheleniyoruz? Ne zaman tiroid kanseri var diye aklımıza bir soru işareti gelir? Tiroid nodülleri olduğu zaman. E, guatr e, durumunda tiroid kanseri düşünmeyiz. Guatr, tiroid bezinin normalin en az iki katı büyümesi. Eğer e, nodülsüz bir guatr varsa e, ne kadar büyük olursa olsun pratik olarak kanser yoktur. Ama tiroid nodülü olduğu zaman aklımıza ilk gelen soru acaba bunda bir kanser mi var sorusu. E, oldukça sık gözüküyor. İnsidansı kabaca yüzde dört civarında ve kadınlarda daha sık, kabaca nodüllerin yüzde beşi de malignite söz konusu oluyor. Farklı tiroid nodülleri var. E, kistler, e, kolloid nodüller, e, bunlar veya tiroidite bağlı ortaya çıkan nodüller, bunlar e, riskli lezyonlar e, değildir. <clears throat> E, soliter veya dominant tek bir nodül varsa eğer malignite riski bu nodülde daha yüksek oluyor. Kistik nodüllerde oldukça düşüktür. E, nodülün, solid nodülün büyüklüğüyle malignite riski doğru orantılıdır. Nodül ne kadar büyük olursa risk, e, malignite riski o kadar artıyor. Nodüler, e, tiroid nodülü durumunda risk faktörleri, e, kanser açısından risk faktörleri nedir? Bir numaralı risk faktörü boyuna radyasyon alınması. E, yüzde elli civarında, kabaca kırk elli civarında e, boyuna radyasyon alındığı zaman e, nodül varsa eğer kanser oluyor. O nedenle doğrudan ameliyat etmek uygun olur. E, boyuna radyasyon öyküsü durumunda sıklıkla e, papiller kanser gözüküyor. E, aile hikayesinde medüller karsinom ve papiller karsinom yine e, ön plana çıkıyor. Tiroid nodülünü nasıl değerlendireceğiz? Tiroid nodülünü değerlendirirken için önce başvuracağımız yöntem muayeneden sonra ultrasondur. Ultrasonla bir e, mutlaka değerlendirme yapmamız lazım. Ultrasonda kaç nodül var, boyutları, kistik olup olmaması e, bu konuda bize detaylı bilgi veriyor. E, eğer nodül varsa, solid nodül varsa e, o zaman malignite ayırt etmek için başvuracağımız yöntem ince iğne aspirasyon biyopsisidir. E, ince iğne aspirasyon biyopsisi e, bize yüzde doksan beş oranında, sensitivitesi kabaca yüzde doksan beştir, spesifisitesi yüzde doksan dokuzdur. Bize e, tanıyı koymamıza yardımcı oluyor.
Ee, ne zaman ince iğne aspirasyon biyopsisi yapıyoruz? Bütün nodüllerden mi yapalım? Bütün solid nodüllerden mi yapalım? Ee, bütün solid nodüllerden yapılması uygun değil. Ee, nodüllerin pek çoğu bir santimetre altındadır, milimetrik nodüllerdir. Kabaca bir santimetre ve üstündeki nodüllerde ince iğne aspirasyon biyopsisi yapmayı e, uygun buluyoruz. E, bunun tabi istisnaları var. Biraz daha büyük olup masum gözükebilir, daha küçük olup şüpheli gözükebilir ama kabaca bir santimetrenin üzerindeki solid nodüllerde, kistik değil, solid nodüllerde ince iğne aspirasyon biyopsisi düşünüyoruz. Evet, şimdi e, laboratuvar e, testleri, laboratuvar testlerinde e, ne kullanabiliriz? E, tiroid fonksiyon testlerine bakmamız lazım. Tiroglobulin e, çok spesifik bir şey değil. Tiroid kanserlerinin takibinde ameliyat sonrasında yükselme olup olmaması açısından bize yol gösteriyor. Benin veya malign hastalıklarda, tiroid hastalıklarında yükselebiliyor. Çok e, ameliyat öncesinde veya tanı öncesinde bize çok yardımcı olan bir e, biyokimyasal yöntem değil. E, kalsitonin ve karsinoembriyojenik antijen medüller tiroid kanseri için e, marker diyebiliriz, belirleyici diyebiliriz. Bu açıdan e, şüpheleniyorsak eğer kalsitonin ve karsinoembriyojenik antijene e, bakmamız lazım. Bu da bir tiroid nodülü olduğu zaman uygulanacak bir algoritma. <clears throat> Eğer boyuna radyasyon öyküsü varsa doğrudan tiroidektomi yapabiliriz. Eğer yoksa ince iğne aspirasyon biyopsi yapıyoruz. Eğer e, benign ise takip ediyoruz. Şüpheli ise veya foliküler hücreler görülmüşse o zaman doğrudan ameliyat yapılabilir ya da e, ya da sintigrafi ile soğuk mu sıcak mı e, onu e, anlayıp ona göre bir karar verebiliriz. Soğuk nodüllerde e, malignite riski daha yüksektir. O nedenle ameliyat e, daha ağırlıklı olarak düşünülür. Sıcak nodüllerde tiroksinle süpresyon tedavisi yapılarak takip edilebilir. Tiroid kanserlerinin yüzde sekseni papiller karsinom, yüzde onu foliküler karsinom, yüzde dört medüller ve yüzde üç kabaca Hürthle hücreli neoplaziler. Bunlar diferansiye tiroid karsinomları. Ee, ince iğne aspirasyon biyopsisi nerede işimize yarıyor? İnce iğne aspirasyon biyopsisi foliküler, papiller karsinomda işimize yarar. Foliküler karsinomlarda işimize yaramaz. Çünkü foliküler karsinomlarda e, tanıyı koymak için e, damar ve kapsül invazyonunu göstermemiz lazım. Bunu göstermek için doku örneği almamız lazım. E, o nedenle E, ince iğne aspirasyon biyopsisi foliküler e, neoplazilerde işe yaramıyor. Çünkü e, ince iğne aspirasyon biyopsisinde doku değil sadece hücreler gözüküyor. Papiller karsinomlar tiroid kanserlerinin çok büyük bir kısmını oluşturduğu için yine sonuçta işimize çok yarayan bir yöntem olarak e, ince iğne aspirasyon biyopsisi ortaya çıkıyor. E, foliküler kaynaklı bir tümörden, e, bir nodülden eğer ince iğne aspirasyon biyopsisi yaparsak foliküler hücreler görüldüğü gibi bir sonuç gelir. Bu şu anlama geliyor. E, foliküler kanser de olabilir, foliküler adenom da olabilir. Kabaca yüzde on on beş civarında foliküler kanserdir. yüzde seksen beş civarında kabaca foliküler adenomdur. Bu durumda ne yapılabilir? Tavsiye edilen bir yöntem, e, foliküler hücreler görüldüğünde o tarafa lobektomi yapmak. E, bir yöntem bu. Bir diğer yöntem sintigrafi çekip soğuk mu sıcak mı onu anlayıp ona göre e, total tiroidektomi karar verilebilir. E, takip edilebilir. Eğer Hürthle hücreleri görülürse e, Hürthle hücreleri biraz daha agresif ve biraz daha malignite şansı yüksek olan e, nodüller. O nedenle Hürthle hücreleri görüldüğünde tiroidektomi tercih ediyoruz. <clears throat> Papiller tiroid kanserinin tipik bir e, görüntüsü var. Histopatolojik olarak papiller uzantılar, orphan Annie nükleusları dediğimiz ve psammom cisimcikleri dediğimiz tipik görüntüleri vardır. <coughs> Papiller tiroid kanserinin bir önemli özelliği multifokal ve bilateraldir sıklıkla. Yani aynı tiroid lobunda birden fazla odakta veya karşı lobda görülme olasılığı yüksektir. Ve lenf nodu metastazı yapma özelliği var. Foliküler tiroid kanseri daha çok iyot eksikliği olan bölgelerde gözüküyor ve iyot eksikliği de günümüzde ortadan kalkmaya başladığı için giderek daha azalıyor. Kadınlarda daha sık ince iğne aspirasyon biyopsisi biraz önce konuştuğumuz gibi bize tanıda yardımcı olmaz. Ve lenf nodu tutulumu nadirdir. Daha çok hematojen yayılır. Medüller tiroid kanseri tiroidin parafoliküler veya C hücrelerinden köken alıyor. Kalsitonin salgılar. Kalsitonin serum kalsiyumunu düşüren, yani parathormonun tam tersi etki yapan bir hormon. <clears throat> Kalsitonin ve biraz önce söylediğim gibi karsinoembriyojenik antijen e, markerlarıdır. Bunlar yükseliyor. E, Medüller karsinomun önemli özelliği en sık lenf nodu metastazı yapan tiroid kanseri olması. O nedenle medüller tiroid kanseri konulduğu zaman eğer tümör bir santimetrenin üzerindeyse, ki bu medüller karsinomların hemen hemen tamamını oluşturuyor. Bu durumda e, Boyun diseksiyonu da yapmamız e, mutlaka gerekiyor. Hürthle hücreli karsinomlar foliküler hücre neoplazmlarının bir varyantı. E, tiroidin oksifilik hücrelerinden köken alıyor. Tiroglobulin salgılar. Foliküler kanserlerden farkı folikülerle papiller arasında davranış gösteriyor. Papiller gibi daha sık lenf nodu metastazı yapar ve daha sıklıkla multifokal ve bilateraldir. Bu özellikle papillerin tümörlerin özelliği. E, genellikle iyot yüz otuz bir tutmuyor. Hürthle hücre neoplazmlarının önemli bir e, yüzdesi malin olduğu için eğer e, ince iğne aspirasyon biyopsisinde, nodülden yaptığımız ince iğne aspirasyon biyopsisinde Hürthle hücreleri görülmüşse o zaman mutlaka e, tiroidektomi yapılmasını öneriyoruz. Cerrahi teknikler nelerdir? E, cerrahi tekniklerde yapılacak şey total tiroidektomidir. Total tiroidektomidir. E, papiller kanserlerde e, santral diseksiyon da tavsiye ediliyor. Herkes tarafından kabul edilmese de total tiroidektomi veya near total tiroidektomi ile birlikte e, santral boyun diseksiyonu e, tavsiye ediliyor. Eğer e, papiller karsinomda ameliyat öncesinde e, şüpheli lenf nodları varsa buradan alınan biyopsiyle lenf nodu metastazını göstermişsek e, veya ameliyat sırasında frozen'da göstermişsek mutlaka boyun diseksiyonu, yani modifiye radikal boyun diseksiyonu da eklenmesi lazım. E, genç kadınlarda e, yine mutlaka santral diseksiyon yapılması lazım papiller tiroid kanseri durumunda, çünkü sıklıkla e, lenf nodu metastazı oluyor. Genç hastalarda, genç kadınlarda özellikle. Medüller tiroid kanserinde mutlaka biraz önce konuştuğumuz gibi boyun diseksiyonu eklenmesi lazım. En sık lenf nodu metastazı yapan tiroid kanseri. E, foliküler e, tümörlerde e, genellikle gerekmiyor. Tiroidektomi komplikasyonları dikkatli yapıldığı zaman e, <clears throat> oldukça düşük olması gereken komplikasyonlar. Hacettepe'de e, genel cerrahide biz mutlaka her iki tarafta reküren e, laringeal sinirleri buluyoruz, arıyoruz, görüyoruz ve onu takip ederek tiroidektomi yapıyoruz. O nedenle e, sinirin kalıcı zedelenmesi e, gibi bir durum oldukça nadir e, kliniğimizde. Hipoparatiroidizm, kalıcı hipoparatiroidizm olmaması gereken e, bir komplikasyon, çünkü e, Kalıcı hipoparatiroidizm olması için e, dört tiroid bezinde zedelemeniz lazım. Daha doğrusu kapı, kalıcı hipokalsemi olması için dört e, paratiroid bezinde zedelemeniz lazım ki bu da olmaması gereken bir şey. İyi ellerde, <clears throat> tecrübeli ellerde e, tiroidektomi komplikasyonları oldukça nadir ama e, olursa da ciddi e, problemler yaratabiliyor. Postoperatif kanser sonrası, tiroid kanseri sonrası postoperatif tedavide ne yapıyoruz? E, iyi diferansiye tümörlerde e, iyot yüz otuz bir ile tarama yapılıyor. Eğer e, taramada başka bir yerde bir şey yoksa e, T S H supresyonu ile devam ediyoruz. Eğer geride kalan tiroid dokusu varsa, biraz fazla kalmışsa bunun ablasyonu için yine iyot yüz otuz bir taramadan sonra tedavi verilebilir. E, ve sonra T S H supresyonu yapıyoruz. T S H supresyonunun amacı T S H iyi diferansiye tiroid kanserleri için bir büyüme faktörü gibi davranıyor. O nedenle özellikle ilk iki yıl e, T S H'ı oldukça düşük şekilde tutacak kadar e, tutacak şekilde tiroid hormonu vermemiz lazım. Bu tiroid hormonu zaten gerekiyor. Tiroid bezinin tamamı alındığı için e, tiroid kanserlerinde. Zaten tiroid hormonu vermemiz gerekiyor. Bunu ihtiyacın biraz üstünde olacak şekilde, T S H'ı baskılayacak şekilde vermeyi tercih ediyoruz. Özellikle ilk iki yıl. Diferansiye olmayan tiroid kanserleri için de radyasyon ve veya kemoterapi gerekebilir.